Bülent Hanım, siz Türkiye'de 7 sene yasaklıydınız ama baktığımız zaman yurt dışında, Azerbaycan'da Sayın Aliyev tarafından devlet sanatçısı unvanıyla ödüllendirildiniz. Olimpiyada muhteşem bir konser verdiniz. London Palladium'da yine muhteşem bir konser verdiniz. Amerika'da, ben bunu söyleyemiyorum İngilizce, Madison
Madison Square Garden.
Garden'da
Evet, ama buralarda okumak için tabii sanatkarların özgeçmişleri isteniyor ve öyle herkes oralarda konser veremiyor, bilirsiniz.
konser verdiniz. Veremiyor, onu biliyorum. Çünkü orada eğitiminiz, aldığınız o akademik eğitim, her şey, yıldız parıltısı, her şey çok önemli.
Her şey, her şey. Eğitiminiz, evet.
Ama en önemlisi, bu çok önemli bir şey. Japonya'daki ses laboratuvarlarında yapılan testler sonucunda sesiniz %100 kusursuz bulunuyor.
Dünya ses profesörleri, evet.
Ve Uluslararası Montu Merit Müzik Doktoru unvanıyla ödüllendiriliyorsunuz.
Evet, sesleri kusursuz.
%100 kusursuz bir ses. Nasıl bir sestir? Bu doğuştan mı vardır?
Sesleri %100 kusursuz basabilme.
Basabilmek. Bu doğuştan mı vardır? Yetenek midir?
Tabii bu evvela Hak Teala'nın bana vermiş olduğu en büyük bir servet, ödül.
Eğitimle mi elde edilir?
Bu ses güzelliği. Bunu söylediğim gibi eğitimimle de bütünleştirince böyle bir durum hasıl oldu. Örneğin mesela şimdi bu daha önce okuduğum bir Evici Ara makamı vardı. O makam çok zor bir makamdır. Oradaki sesler de o arızaları basmak çok zordur.
Şimdi orada sesiniz çok, ben müzik konusunda bilmiyorum, kusura bakmayın. Makama sadık kalarak çok böyle alttan bir ses ama bir taraftan da Bülent Ersoy'un öyle bir sesi var ki Everest'in tepesine falan <laughs> ulaşır herhalde.
Tabii, tabii. Evet, evet.
Değil mi?
Yerine ve zamanına göre kullanmak tabii.
Yerine ve zamanına göre. Ses insanın en büyük zenginliği.
Evet.
Siz sesinizle bizim kalbimizi, gönlümüzü fethettiniz. Sizin yaşadığınız hayatı Türkiye'de belki hiç kimse kabul ettiremezdi ama o güçle, o tarzınızla, o sesinizle, o yorumunuzla belki çok sıkıldınız, belki çok üzüldünüz, belki 7 sene uzak kaldınız ama ne güzel ki biraz önce siz söylediniz, 30 küsur senedir hep birlikteyiz, hep de birlikte olacağız.
İnşallah.
Hocalarımızın yanında o böyle alttan alttan usule ve üsluba uygun yaptınız. Peki o benim dediğim şu Japonya'da Montu Merit Müzik Doktoru unvanıyla ödüllendirildiniz. Sesler %100 kusursuz. Ben de demin bir tabir kullandım, hani o yükseklere çıkmak. Şarkı falan istemiyorum. O güzel sesinizle böyle alçaktan başlayıp nasıl bir şeyse o böyle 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 böyle. Bunu rica edebilir miyim?
Estağfurullah.
Siz olduğunuz için aslında çok zor bir şey tabii bu böyle.
Bilmiyorum, bu yapılabilir bir şey mi?
Ha yani yok, yapılabilir, her şey yapılabilir. Yani nasıl yapayım? Klasik mi istersiniz yine?
Hiç ben bilmem.
Yani
Ben hiç bilmem. Yapılabiliyorsa siz varsanız yaparsınız tabii. Sizseniz yaparsınız.
bu evi cara bu. Dur bakalım bu neymiş? Bir şeyler getirdim ama güle güle. Bu da yere düştü.
Hangisini arıyorsunuz? Ben yardımcı olayım size.
Yine çok müstesna makamlardan bir tanesi. Zahmet buyurmayın siz.
Estağfurullah.
Efendim, müstesna makamlardan bir tanesidir. Suzi Dil makamı.
Suzi değil.
Suzi Dil makamı.
Eser hangisi?
Tamburi Ali Efendi'ye ait. Yandıkça oldu suzan, kalbi şerer feşanım.
Müzik yok.
Müzik yok.
Ses var. Bunu elinize mi alırsınız? Buraya alalım bir şey.
Yok, böyle. Yandıkça oldu suzan, kalbi şerer feşanım. Oldu yine alev da gamı nihanı oldu yine alev da gamı nihanı. Nar lehibi Aşkın suzanıyım anın çün nar lehibi aşkın suzanıyım anın çün mahsuli soz dil değil soz işlidir figanı mahsuli soz dil değil soz işlidir figanı.
Ne diyeyim? Size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şeref verdiniz.
Becerebildiysem
Süper.
kusura bakma. Tüm açık yürekliliğimle ifade etmeye çalıştım.
Ben teşekkürler.